Malumlarınız olduğu üzere otuz Temmuz günü meclisimizde çok önemli bir yasayı, beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik öngören yasayı Genel Kurulumuzda, Gazi Meclisimizde kabul ettik. yirmi sekizinci dönemin ikinci yasama yılını böylesine önemli bir yasayla tamamlamış olduk.
Bizim için uluslararası geleneksel Kahramanmaraş Ağustos Fuarı çok önemlidir. Özellikle böyle kırklı ellili yaşlarındaki hemşerilerimiz çok daha bunu bilirler.
Bilindiği üzere her ay düzenli olarak ilimiz Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'nın asayiş ve güvenlik istatistiklerini sizlerle paylaşıyoruz. Temmuz ayına ilişkin verileri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bugün gerçekten ayrı bir heyecan var bizlerde. Çünkü çocukluğu Kahramanmaraş'ta geçen herkes bilir ki Ağustos Fuarı hepimizin dimaklarında çok farklı anılar biriktirdiğimiz, gerçekten arkadaşlıklarımızı pekiştirdiğimiz, hemşerilik ruhunu pekiştirdiğimiz faaliyetlerimizden, en önemli faaliyetlerimizden bir tanesiydi.
Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Destek olan esnaflarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Geleneksel fuar olduğu için katılım da güzel. Herkesi davet ederim. Herkesi fuara bekleriz.
Ee, Ağustos Fuarı da gerçekten hem e, şehir içerisindeki yapmış olduğumuz altyapı ve üst yapı çalışmalarının yanında e, şehrin moral motivasyonuna katkıda sunan bir e, organizasyon. E, beklentimizin gerçekten e, beklentimizi fazlasıyla karşıladı diyebiliriz. E, vatandaşlarımız orada çocukluğundaki e, anılarını bir daha yaşamak e, yaş- yaşadılar.
Spor tesisleri yapacağız, kamp merkezi yapacağız, bilim merkezi yapacağız bu dönem içerisinde. Bunları hayata geçirdikçe inşallah gençlerimiz daha nitelikli alanlarda kendini geliştirecekler. Ee, İstiklal Spor'a biliyorsunuz e, Sayın Valimizle birlikte e, vekillerimizin de katkısıyla iş adamlarımızın içerisine aldığı, almış olduğumuz bir organizasyonla çok büyük bir e, destek sağladık. on günde dört yüz bini aşkın vatandaşımız Ağustos fuarımızı ziyaret etti.
Şiddet ve erken yaşta ve zorla evliliklerle ilgili muhtarlar olarak sizlerin neler yapabileceği üzerinde duracağız.
Kahramanmaraş'ımızda önce proje alanlarımızı inceliyoruz ve ardından da yine merkezde yapacağımız tarihi yapılarımızın, burada yapılacak olan kültürel işlerimizin, restorasyon projelerimizin incelemelerini yapacağız. Ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz.
Yine şehrimizin kültür ve turizm alanlarını hizmete açarak şehrimizin turizmine, kültürüne sunacağımız katkılarla şehrimizi hem tanıtım noktasında belli bir seviyeye getireceğiz, hem de insanımızın moral motivasyon anlamında kendini daha iyi hissetmesine inşallah katkıda bulunmuş olacağız.
Ben gerçekten vatandaşlarımızın ilgisinden çok memnun oldum açıkçası. Çocuklarımızın özellikle ilgisinden çok memnun oldum. Çocuklarımızın çok güzel anılar biriktirdiğine inanıyorum burada. Yani bu dönem içerisinde e, gerçekten hoş, böyle ileride e, böyle e, anneleriyle, babalarıyla, arkadaşlarıyla e, paylaşabilecekleri, e, her zaman hatıralarında kalacakları güzel anılar biriktirdiğine inanıyorum.
Fırnız'da, Yeşilgöz'de, Ilıca'da, Tekir'de, Döngele'de, bu tarafa baktığımızda keza Döngele'deki Kaplıcalar'da, Başkonuş'ta, devam ettiğimizde Andırın ilçemizde zaten halihazırda Allah'ın vermiş olduğu güzellikleri yıllardır bölge halkına pazarlayan bir sistemi var.
Valiliğimizin ev sahipliğinde Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımızın katılımıyla ve milletvekillerimizin katılımıyla e, ve tüm oda başkanlarımızın katılımıyla çok önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Biliyorsunuz ki ana gündem maddemiz mücbir sebepti. Çünkü otuz bir sıfır sekiz tarihinde mücbir sebep e, uzatılmazsa şu an sona erecek. E, biz biliyorsunuz ki önce bu bölge oda başkanları olarak hem Hatay'da bir toplantı yaptık, hem Adıyaman'da bir toplantı yaptık. Akabinde de bu hafta Kahramanmaraş'ta yapacaktık. Fakat Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımızın konu, has, konuya hassasiyetiyle ve Kahramanmaraş'a gelmesiyle birlikte biz bir toplantıyı ertelemek zorunda kaldık.